Ey bahçeleri güldüren, çimenleri gebe bırakan, aşıkların ilkbaharı, bizim sevgilimizden haberin var mı? Ey aşıkların feryadına koşan, hoş kokulu rüzgar, ey candan da mekandan da temiz olan aziz varlık, sen neredeydin? Nerede kaldın? Seni göreceğimiz geldi. Ey Rum diyarının da, Habeş diyarının da fitnesi olan rüzgar, şaşırdım kaldım. Bu pek hoş, bu pek güzel koku ya Yusuf'un gömleğinin kokusudur yahut da Mustafa Aleyhisselam'ın hırkasının kokusudur. Ey doğruluk ırmağı, sen bizim sevgimizin arkından akıyorsun. Sen getirdiğin hoş kokulara gönüllerin tur sinası oluyor, canlara can katıyorsun. Ey sözü, konuşması, bütün davranışları, halleri hoş olan sevgili, ey ayların, yılların kendine kul oldukları güzel, senin ayın da hoş, yılın da hoş. Ey perdenin arkasında ışığı, nuru görünen sevgili, senin ışığın, sıcaklığın bize yaz mevsimi oldu. Bizim de yaz mevsimi gibi gönlümüz sıcak. Gel bize al. Gül bahçemize kadar çek götür. Gel, gel de senin lütfunla çorak yerler yeşersin. Mezarlar bahçe haline gelsin. Koruklar tatlılaşsın, üzüm olsun, ekmeğimiz pişsin. Ey can güneşi, ey gönül güneşi, ey güzelliğiyle güneşi bile ısındıran güzel. Gel, gel de bizim zavallı halimizi gör. Şu balçık beden canı nasıl tutmuş bırakmıyor.
Yüzünün sevdası ile dikenler nice defalar gül bahçesi haline geldi de, güzel yaratma gücünde olan imanımızı artırdı. Yüzünün sevdası ile dikenler nice defalar gül bahçesi haline geldi de, güzel yaratma gücüne olan imanımızı artırdı. Ey ebedi aşk! Şu gönlümüzde kendini gösterip, canımızı balçık zindanından kurtararak, tek olan, eşi olmayan Allah'a yönelttin. Ey nurlar saçan sabahımız! Gamlı ve kederli olduğumuz zamanlarda gönlümüzdeki gam dumanlarını dağıt, bize şevk ver. Neşe lütfet. Talihimizin karanlık gecesinde bir gündüz, görülmemiş, işitilmemiş, şaşılacak bir gündüz meydana getir. Nerede o gözler ki onu izlesin? Nerede hakikatleri duyacak kulak? Burhanlar düşünecek akıl? Cüzler külle gidiyor. Reyhan reyhana, gül güle kavuşuyor. Her şey bizim dikenliğimizin hapishanesinden kurtuluyor diye can diyarından davul sesleri gelmeye başladı. Bir an önce gel, ne olur gel.